Zaten hakem elinde sazı, enstrümanı, klarnet gibi üfleye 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 üfleye, evet kırk dokuz faul.
kırk dokuz faul galiba. Yanlış mı? Yok, kırk altı faul. Siz doğru söylemişsiniz bugün konuşuyor.
kırk altı faul. kırk altı mı?
kırk altı faul topladım kendi. yirmi dokuz on yedi kırk altı eder herhalde hocam. kırk altı faul.
Evet.
İşte gerçekten olanlar var. Bir de hakikaten faul olup orada bir süre geçilenler var. Ben hani bir olay olup işte bizim sahalarımız olur, bir şey olur işte dört dakika durur sakatlık, işte beş dakika şişe atılır, oyun durur falan. Hocam yirmi beş dakika fazla oynandı oyun. Yanlış mıyım? Sen girerken sordun. on üç ne dedi Uğur? on üç ilk devreye eklendi. on iki ikinci devreye.
Evet.
yirmi beş dakika bir oyunun spesifik bir olay olmadan uzaması mantıklı mı? Veya engellenemez mi? Bir yönetim, hakem yönetimde engellenemez mi?
Hocam hake, hakem e,
Kağıt veya sebebiyet, sebebi hakem mi?
işte futbolu biraz hani pek futbol oynamaya vakitleri olmamış derken e, kastettiğim birazcık da bunlar. Yani artık oynamaya niyeti olanı olmayanı ayırt edersiniz. Ben maçta da maç günü de söyledim. Rakip vakit geçirmeye çalışır. Bunu legalize etmeye çalışmıyorum. Ama düşme psikolojisi, biz düş, düş, düşmeye oynayan ekiplerde de bulunduk. Öne geçtiğimiz zaman biz de vakit geçirdik.
Tabii tabii biz de pır...
Aman ağırdan al. Ya şeyde kaleci Ferhat vardı. Öyle öyle Oftaş'ı iki defa şampiyon yaptı ya. <laughs> Oftaş bir öne geçti mi?
Ya
Kaleci Ferhat yatar kalkar maçı bitirirdi yani.
var tabii profesyonel dünyanın içinde bu var tabii.
Büyük kaleciydi de. <laughs> Evet.
Dışarıdan seyrederken değil ama evet.
Böyledir. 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 Böyle gelişmiştir hayat. Neticede şey buna engel olacak olan kural kitabı.
Yöneten.
Kural kitabı cebinde senin. Hakem olarak. Onu uygulamak zorundasın. Vakit geçirtmeyeceksin. O senin görevin. O başkası müdahale etmeyecek. Sen müdahale etmediğin zaman oyuncular birbirine müdahale etmeye başlıyor. Tribün müdahale etmeye başlıyor.
Bir de hocam benim sadece o...
Sonra bir kaosa sebep oluyorsunuz.
Evet, senin dediğin gibi sadece kurallar kitabı değil. Oyunun genel yorumuna bir bak ya. Bir bak yirmi dakika ne oynanıyor, rakipler ne oynanıyor.
Evet.
Bir yorum ya, bir futbolculuk yorumu gerekiyor. Bak hakem bitti, futbolculuk yorumu da gerekiyor. Futbol bilgisi yorumu gerekiyor, onu demek istiyorum.
Hocam ilk devrenin sonuna on bir dakika mı on iki dakika mı ne ilave etti.
Evet on iki etti ama daha çok oynandı.
Ya insan o on beş dakika nefes alırken bir kendisini sorgular ya. Ben bu maça on iki dakika ilave ettim.
Niye oldu bu diye.
Niye bu? Niye? Nasıl ekledim ben bu on iki dakika? Bir, yani lütfen bunu kendinize sorun. Neden diye. Ve ona göre çıkın. En azından. Bilmiyorsunuz madem. Bu, bu kırk beş dakika size bir ders olsun. Olmuş mu? E olmamış.
Bir on iki daha.
Bir on iki on üç dakika daha.
Yani bu penaltılar Galatasaray'da, Fener'de sorgulananlar, Tete'ye değdi mi ayağını, İrfan Can içeride miydi, o dışarıda mıydı?
Yani böyle o
Buraya döndü. Hikaye buraya döndü artık. Farkında mısın hocam?
öyle.
He. Biz daha yine çizginin dışında, içinde değil, tam o çizgide kalalım da bir soru şey, en önemli soruyu da sorayım.
Öyle doğru.
Demin Galatasaray'ın lehine olan haftada bir oynamayı kaç hafta gidecek?
Hı hı.
Umuyorum sonuna kadar gider Fenerbahçe ve şampiyon olur. Çok değerli bir şey Avrupa'daki şampiyonluk. Doğru mu hocam?
Hı hı. Doğru.
Avrupa'nın belli bir seviyesinde en iyi olmak en değerli ünvandır bu Türk futbol kulüpleri için.
Doğru. Evet.
Sadece ulusal yarışı değil, uluslararası yarış en değerlisidir.
En değerlisi olur.
Değil mi? Başka kim, Ali Sami Yen mi söylemişti?
Kesinlikle tabii.
Kim söylemişti? Biz öteki ülkeler için yarışmak için kurduk bu kulüpleri. Diğer ülkelerle yarışmak için kurulduk bu kulüpleri. Diğer ülke kulüpleriyle. Hep değerli. Ama tamamen lig penceresinden bakıyorum. Nasıl etkileyecek hocam? Benim bence Fenerbahçelerin merakı da bu. Fenerbahçe kamuoyunun. Çünkü şunu gördüler. Perşembe harika bir Avrupa maçı.
Evet.
Oyunuyla, sonucuyla. Üç gün sonra göreceli çok kolay bir lig maçı Kadıköy'de olduğu için ve çok zor geçti.
Doğru.
Bunu yaşayacak mı dokuz hafta? Nasıl olacak? Bu dezavantajı nasıl bertaraf edebilir sence?
Hocam şimdi bir numaralı dezavantaj şu. Bu, bunu herkes yaşıyor. Yani büyük kulüpler, Real Madrid'de e, tabii onlar biraz açıyorlar farkı da.
Tabii.
E, diğer beş büyük lig için de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer devam ediyorsa yukarıdaki ekipler o da, da dağılıyor. Çarşamba günü odağınız Saint Gilloise, hafta sonu odağınız Pendik. Rakibinizin odağı çarşamba günü siz Saint Gilloise'a odaklandığınız gün hala onun odağı Rize.
Tabii.
O tek bir yere odaklanıyor. Sizin odağınız kayıyor doğal olarak. Bu en büyük dezavantaj. Bunu ben de yaşadım. Siz de yaşamışsınızdır yani.
Tabii tabii tabii. Ya, peki adapte olamadı mı kulüpler buna?
Fenerbahçe'deyken yaşadık bunu.
Yani bunun üstesinden gelinebilir mi?
Gelinebilir.
Hı hı.
Gelinebilir ama e, Fenerbahçe'nin Avrupa'da araları oldu.
Ha çünkü rakip de güçlü hocam. Galatasaray'da kabul edelim güçlü bir ekip. Yani güçlü bir kadro.
Güçlü. Güçlü kadro.
Hani göreceli Avrupa oynarsınız rakip daha sallanacak rakiptir. O da öyle değil. O yüzden soruyorum.
İkincisi rotasyon geniş olmak zorunda. Yani takım rotasyonu, gireni çıkanı Avrupa'sı osu busu. Çünkü sakatlık riski çok daha fazla. Devamlılık riski çok daha fazla. Odağınızın dağılması durumunda, çarşamba pazar oynamanız durumunda. Dolayısıyla daha büyük bir kadroya ihtiyacınız var. İkinci handikap bu. Üçüncüsü, şimdi buna bunun yansıması ne olmuşa bakalım.
Peki bu Fenerbahçe kadrosu yönetebilir mi şu dokuz haftayı?
Evet. Yönetir.
Artık şey, şeyi soruyoruz artık. Mesela bir kulüp değil. Fenerbahçe bu kadroyla, bu isimlerle dokuz hafta lig ve Avrupa yarışında olabilir mi? Doğru, doğru hamlelerle, doğru tamam.
Olur. Olur. O, hocam size bir şey söyleyeyim. Yani bir benzetme, karşılaştırma yapayım. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Fenerbahçe UEFA e, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynarken tek bir tane sağ, sağ beki vardı. O sezon takıma girmiş, yeni oynamaya başlamış Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül.
O olmadan olmuyordu.
O olmak zorundaydı.
Oynadı mı her kuru vardı hocam?
Her maçta da oynadı. Oynamadığı oldu. Ama şimdi Gökhan Gönül'le
İşte olmaz da olmaz mevkisel oyuncular dediğim bu benim.
tabii Gökhan Gönül'le ikinci oyuncu arasındaki fark korkunçtu.
Hı.
Uçurum anlamında. Oyuncu tipolojisi hiç benzemiyordu. Şimdi söylüyorum. Osayi yoksa Mert var.
Bence var.
Var. Ha, gerçi yazdınız yazmadınız öyle bir durum var ama yazdınız yazmadınız UEFA listesinde öyle durumlar var ama ama lig için lig için söylüyorum.
Aynı tipoloji değil ha. Ne? Ha. Tamam, ben de ligi söylüyorum.
Yani Gökhan ligde de oynamak zorundaydı Gökhan Gönül. Oynamak zorundaydı, mecburdu.
Yoksa o parça büyük yara alıyordu.
Evet.
Zafiyet.
Evet, on kişi gibi oynuyordunuz yani.
En zayıf halka oluyordunuz yani.
Şimdi Osayi oynamadığında Mert'le on kişi olmuyorsunuz. Dönüyorum sol tarafa. Ferdi. Evet, Ferdi ile Oosterwolde arasında bir oyun stili farkı var.
Tabii.
Stil farkı var. Ama hocam Roberto Carlos sakatlandı. Tek başına kaldı. Vederson, Uğur. Biri önde, biri arkada. Hocam birinden birine bir şey olsa yok, takım yok. Yani Vederson'la Uğur Boral'dan bir tanesine bir şey olsa sol taraf çöktü, yok.
İhtimal yok.
Edu ve Lugano dışında diğerleri tamamlayabilecek şeyi yok. Yeterliliği yok. Ama şimdi söylüyorum. B K kadroda, Djiku kadroda, Çağlar kadroda, Bonucci kadroda tam. Yani garanti oyuncular var. Serdar kadroda.
Hı.
beş tane, Çağlar say, beş tane stoper var.
Çağlar.
Artı mecbur kaldığınızda Oosterwolde de bu işi görüyor işte. altı tane stoper var. Dolayısıyla Fenerbahçe'de bir iki mevki hariç, yani Fred, Tadic, Dzeko ve Szymański.
Hı, onu soracaktım şimdi. Oynama devamlılığının başarı için <coughs> zorunlu olduğu mevki ve isim Fred, Tadic diyorsunuz.
Bunlar hariç. Hı. Evet. Evet. Evet.
Tadic de bölümde kullanıp halledebilirsiniz işinizi bence.
Hocam her koşulda Tadic. Yani hiç ben o konuyu artık tartışmayacağım.
Hayır. Ama bir bölüm hallet, bir bölüm kullanıp halledebilirsiniz yani doksan dakika olarak şey yapamazsınız.
Bıraktım yani. Evet. Halledebilirsiniz.
Evet.
Halledebilirsiniz.
Pardon, Fred, Tadic senin için.
Evet. Dzeko.
Dzeko, İrfan ve Cengiz ikilisi.
E, e, hocam o, orada da şu var.
Orada da zenginlik diyorum.
O, orada da bir zenginlik var. Yani İrfan bambaşka bir stil.
Evet.
Cengiz bambaşka bir stil. Ama bunlar tabela yapar mı diye soruyorum. E ya yapar. Yapıyorlar.
Ben de birbirlerinin ikamesi olmasa kızıyorum.
Yapıyorlar. Hocam geçen hafta deplasmanda Cengiz yapmadı mı tabelayı?
Birbirlerinin ikamesi olmasa kızıyorum. Evet.
E bu hafta da İrfan yaptı işte.
İrfan yaptı.
E dönüşümlü oynadılar. Oluyor. Oradan bir şey çıkıyor. Hı. Ama bu saydığım oyuncular Fred Szymański, e, şey, Dzeko, Tadic, bu, bunların ikamesi yok.
Hı hı.
Bunların ikamesi yok. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin
İşte bunlar, bunlar her maçta nasıl kullanılacak? Tabii.
onu, onu İsmail Hoca karar verecek.
İsmail Hoca bilecek tabii ki yani o işte sağlık şeyleri, işte veriler falan hepsi birleşip belli bir onlara bir done oluşturacak.
Evet. Ama şurayı bozmayacak.
Hı.
Şimdi hani orta saha oturdu oturmadı meselesi var ya.
Evet.
Orta saha İsmail, Fred, Szymański. Bu, bu kadro mümkünse mümkünse kalan on maçın tamamında oynayacak.
Bu ideal üzerinden gideceksiniz. Evet.
Bakın on.
Süresini maçın sonucuna göre tayin edersiniz.
Şeyi bilmiyoruz. Bu on ikiye de çıkabilir. Yüksek ihtimalle on ikiye çıkacak maça dedi.
Hayır, süresini maçın sonucuna göre belirlersiniz. Doğru mu ifade ediyorum?
Evet. Evet.
Atıyorum yetmişte kopan maçta yetmişte alabilirsin gibi gibi.
Maçın gidişatına göre. Tabii siz çekin fişi yarım saatte üç sıfır. İkinci devre oley oley oynayın. Alın bunları oyundan. Alın dinlendirin. O zaman yapın rotasyonu.
Ama diyorsun evet.
Ama skoru alana kadar, fişi çekene kadar idealden şaşmayın.
Bu dokuz hafta o zaman İsmail, Fred, Szymański üzerinden okuma şan, okuyacağız galiba biraz değil mi hocam?
Öyle olacak. Öyle olacak.
Tamam.
Öyle olacak.
Fenerbahçe'cim de son cümlemiz bu.
Bir küçük şeyim daha olabilir mi?
Tabii. Heh, var mı son bir şey? Tabii, lütfen.
Sevgili hocam, Fenerbahçe oyunu geriden kurarken artık baktık olmuyor. Baktık olmuyor. Yani merkezden kurulamıyorsa ki ben Djiku ile Becao yan yana gelmediği takdirde merkezden oyun kurma konusunda sıkıntı yaşanacağını birkaç aydır söylüyorum.
Sen söyledikçe biraz Djiku'ya, Djiku'ya ben odaklandım.
Evet.
Hocam o konuda iyi, hakikaten iyi yani. Evet.
Kesinlikle iyi. İdeal ikili de Becao ile Djiku. Onların varlığında top daha ritimli, daha çabuk buraya gelebiliyor. Buraya gelebiliyor. Aksi takdirde gelemiyor. Şimdi soru şu. Bu ikili, ideal ikili yani Becao ile Djiku yokken başka bir formül bulabilir miyiz acaba?
Düşünüyor bunu şimdi İsmail Kartal da tabii ki.
Yani düşünüyor olmalı.
Ama şu anda Djiku Becao benim bildiğim kadarıyla oynayabilir. Fiziki anlamda diyorum ya sakatlıkları. Var mı problemleri?
Şimdi biz yine de şöyle bakalım.
Evet.
Yani olası bir oranın bozulması durumunda ne olur'a bakın.
Evet. dokuz hafta içinde olası bir durumda tamam.
Nasıl kurulabilir? Kurulabilir. Buna bakın. Analiz ekibine bir, bir haddim olmayarak onlar bizden çok daha iyi biliyorlar.
Estağfurullah. Bilmek değil, fikrimizi söylemek hocam. Hı.
Ben fikrimi söylüyorum. Bir yol göstermeye çalışıyorum. iki bin yirmi yirmi bir sezonu Serie A maçlarını Wyscout'ta bulabilirler.
iki bin yirmi yirmi bir sezonu.
Evet. Gasperini'nin Atalanta'sının oyunu geriden nasıl kurduğuna bakabilirler. Oyunu cepheden, merkezden değil, daha güçlü ve daha teknik kalitesi yüksek olduğu için kenardan kurduklarını görebilirler. Ve herkesi bir tarafa yığıp, herkesi oyunun kurulduğu tarafa yığıp, yığıp, evet, diğer tarafta bir boşluk elde ettiklerini görebilirler.
Senin Atalanta'nı bilmez miyim hocam ben?
Benim önerim şudur. Ferdi ile Tadic birbirine yaklaştığında çıkamayacakları delik yok.
Doğru.
Bakın en küçük şeye onları üstüne kilit vursanız bu iki adam oradan çıkar.
Hı hı.
O kilidi açar. O kilidi açarlar. Ferdi hareketliliği, çabukluluğu, pas alma onu, onu biliyor oluşuyla Tadic aldığında vermeme özelliğiyle buradan sizi çıkartır.
Özelliğiyle.
Boş sahaya sizi taşır.
Boş sahaya taşır.
Bunu, bunu dokuz hafta kullanmalıyız.
İlla ki merkezden kurmak zorunda değilsiniz.
Anladım. Eğer Djiku ve Becao'dan bir gün vazgeçme, şey, bir gün eksik kalırsanız daha başka kuruluş alternatifleri var diyorsun hocam.
Ama hala aynı şeyi söylüyorum. Beka ve Djiku döndüğünde Fenerbahçe orayı aşar.
İdeal stoperi odur. Anladım.
Orayı aşar.
Anladım. Evet, çok hakikaten lig için söylüyorum. Avrupa'sı var Fenerbahçe'nin tabii ki bu perşembede. Ee, ama lig için çok zevkli bir yarış bizi bekliyor. Bakalım neler olacak konuşacağız. Her hafta konuşacağız. Her salı konuşacağız. Her salı yorumumuzu yapacağız hocam. Şimdi de biraz yarışın dışında kalan ama kendi içindeki olaylarıyla Beşiktaş'ı konuşalım.
Tamam.